Merhaba arkadaşlar. Güne maalesef üzücü bir haberle başladık. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şunu söyleyelim ki biliyorsunuz ki Sergen Deveci gerek Instagram'da gerekse diğer sosyal medya hesaplarından çektiği videolarla yine tanınan bir isim. Ama üzücü bir haber geldi. Maalesef bir olay meydana geldi ve bu olayda kendisi yaralandı ve maalesef şu anda hastanede. Şunu belirtelim. İlk başlarda durumunun epeyce kritik olduğu belirtilirken son olarak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamalarıyla Sergen Deveci'nin sağlık durumunun iyiye doğru gittiği işaret edildi. Yani söylendi. Ama şu an için tabii ki hala kendisi hastanede ve durumu son açıklamalara göre çok iyi değil. Tabii ki Bakan Koca dediğim gibi yeni bir açıklama yaptı ve bu açıklamada Sergen Deveci'nin sağlık durumunun iyiye doğru gittiği duyuruldu arkadaşlar. Bu güzel bir haber ama tabii ki böyle bir durumun yaşanması ve durumunun kritik olması ilk başlarda epeyce bizleri üzdü ve korkuttu diyebiliriz. Çünkü kendisini dediğimiz gibi sosyal medyada özellikle çektiği videolarla çok daha iyi biliyoruz ve yine sinema dünyasında da yani tiyatro dünyasında da yine önemli bir oyuncu diyebiliriz arkadaşlar. Son durum bu şekilde. Bizler sizlere önemli gelişmeleri aktaracağız ve yaşını da söyleyelim. Kendisi 31 yaşında, 2 Ekim 1991 doğumlu kendisi, onu da belirtmek isterim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.